Belmatiği bu pandemi sürecinde sokağa çıkma yasaklarında ben buldum. O zamanlar evde işte hepimiz hapis kaldık biliyorsunuz. Ben de bir şeyler düşünüyordum ya, bir şeyler üretmem lazım diyordum. Böyle evde durarak olmaz diyordum. Belmatik, belmatik buldum. Daha doğrusu belmatik vardı zaten. Çok eskiden beri varmış da ben geliştirdim. Ee, onun üzerinde yoğunlaştım. Öncelikle bir modelini çıkarttım. Böyle normal bir, bir şeyler yaptım. Böyle büyük bir modeldi. Biraz kabaydı, ağırdı. Ama güzel iş görüyordu. Daha sonra düşüne düşüne bir şeyler ekleye ekleye bu seviyeye kadar getirdik. Tamamen portatif, parçalanabilir, tekrar birleştirilebilir. Aynı zamanda tırmığa dönüşebilir. Hem belleme hem çıkan kesekleri parçalama şeklinde ürettik. Galvanize bir ürün yani. Sonra onun üzerinde çalıştım. Bir model daha çıkarttım. Daha sonra bir model daha çıkarttım. Bu üçüncü model şu anda. Mesela birinci model yani genişti, ağırdı, portatif değildi. İkinci model biraz daha yarı portatif oldu. Üçüncü model tam portatif oldu ve profesyonel oldu artık. Tamamen planlı, projeli bir şekilde e, üretmeye başladık. Şimdi e, bunu çok basit bir şekilde artık üretiyoruz. Yani tamamen planlı, projeli bu. E, bilgisayarda planları, projeleri hazır. Direkt olarak e, lazer makinelerine veriyoruz. Bütün parçalar oradan çıkıyor. Biz sadece birleştirmesini yapıyoruz. Bahçeleri daha rahat, daha pratik bir şekilde yorulmadan belleyebiliyorsunuz. Nasıl yorulmadan? Mesela normal şu dedelerimizin kullandığı işte anam babam beller var ya, sıradan eski beller. Onunla yaptığın zaman tabii belin ağrıyor. Çünkü bel gücüyle e, yani yapılıyor. Bunda öyle bir şey yok. Bu e, hem belinize göre hem de boyunuza göre ayarlanabiliyor. Nasıl ayarlanabiliyor? Mesela boyunuz kısaysa o ayarını yapıyorsunuz, aşağı doğru indiriyorsunuz. Boyunuza göre ayarlanabiliyor. E, belinize göre ayarlama nasıl oluyor? Onun bir tekrar bir ayarı var. Onu ayarlıyorsunuz. Belinizi bükmeden, belinize zorlama yapmadan beldeki yükü tamamen alıyor. Direkt kol. Yani ayağınıza basıyorsunuz, kolunuza çekiyorsunuz. Bel yok yani, belinizi hiç ağrıtmıyorsunuz. Sıfır. Ben bunu iyice geliştirdim. Çok hoşuma gitti dedim. Güzel, güzel de tepkiler aldım. Patent almadan satmaya başladım. Yani şehir dışına, yurt dışı, Amerika'ya kadar sattım ben. Evet, e, ne yapabilirim buna dedim. Bunu bir şey yapmamız lazım, resmiyete dökmemiz lazım. Bir e, patent alalım dedik. Patente müracaat ettik. E, ilk başta çıkmadı. Yani aynısını yapan bir yer varmış Amerika'da. Ama aynısı değil aslında. Adam aynısının küreğini yapmış. Kürek.
E, patentçi arkadaş dedi bunun aynısı kürek olarak vardı. Ben itiraz ettim dedim. Bu kürek, benimki bel. Buna bir itiraz ettim. Tekrar bir itiraz sürecimiz başladı. Daha sonra herhalde bir iki ay geçti. Tamam dedi, onay geldi. Evet bu belmiş, diğeri kürekmiş. O şekilde faydalı modelimizi aldık. Biz sosyal medyayı çok iyi kullanıyoruz. Sosyal medyada e, bunu e, çok gören e, bir kesim oldu. Aynı zamanda bizim web sitemiz var. Web sitemizde zaten dünyanın her tarafına ulaşabiliyorlar. Web sitemizden e, Amerika'dan mesajlar geliyor. Avustralya'dan geldi, Fransa'dan geldi. İşte bu çok güzel bir alet, bunu nasıl alabiliriz filan. O şekilde tanışıyoruz. Web sitesi üzerinden ve sosyal medya kullanarak dünyanın her tarafına rahatlıkla ulaşabiliyoruz zaten. Valla Amerika'ya sattım, Almanya'ya sattım, Fransa'ya sattım. Yani daha birkaç ülkeye sattım da aklıma gelmiyor.
Tane belmatiği.
Biz artık seri üretim yapıyoruz. Yani sıkıntı yok konuda. Adam sipariş gelsin, günde yüz tane üretirim. Hiç sıkıntı yok tabii.
Günde bir günde yüz tane üretim.
Çünkü tamamen artık profesyonele döktük ya işi. Yani parçalarımız hazır halde geliyor. Bütün parçalar hazır. Milim milim birbirine uyumlu. Biz onları birleştiriyoruz. Hemen hazır hale getiriyoruz. Tabii yurt dışında gemiyle de gönderiyoruz, hava yoluyla da gönderiyoruz. Karşıdaki e, müşterimizin isteğine bağlı. Adresini veriyor, basit bir şekilde adresini veriyor. Hemen o anda P T T faturalarını kesiyoruz. Paketliyoruz. E, direkt P T T veriyoruz. P T T'de hemen gönderiliyor zaten. Yurt içinde tahmini üç, üç iş gününde elinde oluyor müşterimizin. Yurt dışında da mesafeye bağlı. Mesela Amerika'ya muhtemelen bir haftada gitti. Bizim bu belmatiğimiz böyle geniş çaplı yerler için değil. Hobi, hobi amaçlı. Yani şöyle adamın mesela müşterimizin yüz metre bahçesi vardır, elli metre bahçesi vardır. Şimdi küçücük bir yer için kalkıp motor takmamıza gerek yok. Adam zaten motorsuz motor isteyecek, pat pat alır. Çapa motoru alır. Ben öyle bir şey yapmak istemiyorum. Direkt manuel insan gücüyle çalışan bir sistem. Web sitemiz w w w nokta belmatik nokta com. Sosyal medyamız da Yeni Nesil Belmatik diye Instagram hesaplarımız, Facebook hesaplarımız mevcut.